Sizler için aralıyor. Geçen yıl uluslararası platforma taşıdığımız festivalimiz bu yıl Türk sinemasının yanı sıra dünya sinemasının da en önemli isimlerini ağırlıyor. Tüm Antalyalılar adına ifade etmek isterim ki sizleri kentimizde Akdeniz'in incisi, tarihin ve doğanın ve turizmin başkenti Antalya'da ağırlamaktan dolayı büyük bir mutluluk ve
Evet, Sayın Başkan.
Taç Arman. Ve ödülü vermek üzere Antalya Valisi Sayın Alaaddin Yüksel'i sahneye davet ediyorum.
Muhterem hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer sanatçılar, seçkin konuklar, 43. Altın Portakal vesilesiyle Antalya şehrini teşrif eden bütün siz seçkin konuklarımıza ben de hoş geldiniz diyorum ve sizleri saygılarımla selamlıyorum.
Efendim merhaba. Objektifin karşısında oynayabilmek gerçekten böyle bir ödülden sonra konuşabilmekten çok kolay. 35 yıl bu oyuncu yolculuğunu yaşadım. Bu sürede gerçekten çok güzel film.
Sayın Mehmet Aslantuğ verecek. Ve ödülü Kartal Tibet'e iletmek üzere ise Türk sinemasının genç güzel bir oyuncusu Tuğba Ünsal sahneye geliyor.
Alkışlarla efendim.
Hoş geldiniz efendim. Ve ödülü vermek üzere Türk sinemasının değerli bir oyuncusu ve aynı zamanda bu yıl Ulusal Uzun Film Yarışması jüri üyemiz Sayın Demet Akbağ geliyor.